Evet. Eyzibillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Medet ya Seyyidi Sultanıl Evliya, medet. Büyüklerden himmet, medet, imdat istiyoruz ki birkaç kelime söylemeye niyet ettik. Ne kadar izin gelirse o zaman meclisimiz ilahi bir meclis olur. Çünkü Allah'ın sevgili kulları himmet, medet, imdat gönderirse onlar huzurda oturur. Onların gönderdiği, nazar ettiği yere huzur iner, rahmet iner, bereket iner, güzellikler iner. Melaikeler gelir, salihler gelir, şeytanlar kaçar. Şeytanlar rahatsız olur, sıkılır. Şeytanlar hak sözden sıkılıyor. Onun için tarikat, tarikatsız adam dini öğrenemez. Onun dini kendi nefsine göredir. Kendi aklına göredir. Kendi aklına uyuyorsa tamamdır. E, İslam dini teslimiyettir. Allah'a teslimiyettir. Gayıba iman etmektir. Görünmeyene teslim olmaktır. Görünmeyen olan Allah'a teslim olmaktır. Onun için büyük bir yanlış vardır. Ve büyük bir yanlışa doğru bu ümmet son sürat takipte gidiyor. Elinde Kur'an-ı Kerim, efendim bir tarafta da ben peygamber başımın tacıdır diyor ama kafiri takip ediyor adım adım. Kafirin her yaptığı işi yapıyor. Yaşantısını ona göre düzenliyor. Günlük hayatını ona göre düzenliyor. Peygamber sana niye geldi? yirmi üç senede tamamlandı. Ayet-i kerimeleri Rabbil Alemin yirmi üç senede tamamladı. Niye yirmi üç senede? yirmi üç dakikada tamamlayamaz mıydı? yirmi üç saniyede tamamlayamaz mıydı? yirmi üç salisede tamamlayamaz mıydı? Ondan daha aşağı git. Tamamlardı. Onun işi kun feyekun. Fakat yaşanan hadiselere, olaylara göre ayet-i kerimeler indirdi. Ayet-i kerimeleri de o peygamber hadisleriyle açıkladı. Bu gelecek olan insanlığa kıyamete kadar yol gösterdi.
O yol gösterenleri buldun mu? Peygamberin bıraktığı mirasçılar vardır. Onlardan bir tane buldun mu? Yani Rabbil Alemin Kur'an-ı Kerim'de bildirdiği salihler. Salihler ile olunuz. O salihlerden bir tane bulup da onun elini tuttun mu? Onun önünde nefsini eğdin mi? Onun elini öptün mü? Ne eli öpmesi yahu diyor şimdi. El öpmek de haramdır. Ne güzel. Öyle abık sabık sesler duyuyorum her taraf. Ne demek diyor. El öpmek başkasının önünde eğilmektir. E bre kafir olmuş yirmi dört saat millet. Gidip putun önünde eğiliyor. Sabah akşam. Rüküye gidiyor. Git bak bakalım. Putun önünde rüküye gider mi? İstersen aç bak, yirmi dört saat her taraf dolu. En küçüğünden en büyüğüne. En cahilinden en okumuşuna. En dinsizinden en dindarına. Din işleri bakanları gidip putun önünde saygı duruşu yapıyor. Tiborusu çalmış. Geçenlerde baktım bir, birisinin bir ölüm günüymüş bir memlekette. Çok büyük bir adammış o bir zamanlar. Ve ölüm günüymüş. Ve senelerce onun ölüm gününü kutluyorlarmış. Ve gene kutlayacaklarmış. Kasım'ın içerisinde bir günüdür. Ölüm günü diyor. Saat dokuzu beş geçe mateme bürüneceksiniz demiş. Yollar robotlaşmış, her taraf durmuş bir anda. Adam yolu geçerse polis ceza yazar. Hareket edemezsin diyor bu vakit şimdi. Ölüm günü matem vaktidir şimdi. Üzüleceksin. E sen içinden seçtiğin bir adamı, ne adamı be? Derisi çıplak mahluk. <laughs> Benim gibi derisi çıplak o da. Değil mi be? Yoksa onun dört ayağı mı vardı? İki kafası mı vardı? Yengeç akrep gibi miydi? Yoksa yılan cinsi miydi? Yoksa arslan kaplan cinsi miydi? Yaptığı işlere bak görürsün. Yılan cinsi mi, akrep cinsi mi? Anlarsın. Ve sen içinden seçtiğin bir adamı hiç unutamıyorsun. Hiç yerine de asır geçiyor, birini de bulamıyorsun. Yerine koymaya. Allah Allah ya. Bu kadar insanlar yetiştiriyorsun da bir tane onun denginde adam çıkaramadın mı daha sen? Ne bulunmayan bir cevhermiş.
Maşallah doğru <laughs> bulunmayan cinslerden. Evet. Ve onu rehber edinmiş. Sonra gidip her tarafa putlarını doldurmuş. Sonra da bunun önünde eğileceksiniz demiş. Ordusuyla, askeriyle, polisiyle, elindeki bütün güç kuvvet ile, halkına baskı ile bunun önünde eğileceksiniz. Nerede resmini görürsen selam duracaksın de. Putunu görürsen eğil, git çiçek koy, çelenk koy. Bre akılsız çelenk koyacağına hiç değilse baklava koy. Oraya çoluk çocuk gelip yer, sevinir biraz. Şeker dağıt. Yok, onu yapar mıyız şimdi? O şeker bayramı İslam'dadır. Onun için İslam'a ters olan hadiseleri yapacağız biz demiş o şimdi. Ve bu ümmet, ümmet değil. Bu Müslümanlar, onu takip eden Müslümanlar. Yani imanı sallantıda olanlar böyle sallanıyor. Bir sağa bir sola. Çünkü ne? Allah zalimleri sevmez. Bunu unutma. Allah'ın sevmediği ne olur biliyor musun? Kafir olur. Allah zalimleri sevmez. Zalim değildi de. Bak bakalım. Anlarsın. Onun için pusulayı şaşırtmışlar. Onlar da örnek olmuş, rehberlik yapmışlar. Batıyı son sürat diyor takip edeceksiniz. Onun için Batı'da ne varsa hepsini getiriyorum. İslam'ın temel taşlarını yerinden oynatırım ben. Öyle bir Firavun, öyle bir Nemrut. İşte ise Nemrut Firavun'un kendi saltanatı vardı. Kendine Allah bir saltanat vermiş. Onlar kendilerine göre bir saltanat kurmuşlar. Gelip başka bir düzeni yıkıp da onun taşlarını yerinden oynatmamış. Oraya uydurma gelip oturmamış. Bir, kendilerine göre bir dünya saltanatı kurmuş onlar. Bu gelmiş İslam saltanatını temel taşlarını yerinden oynatırım ben demiş. Ben korkmam. Ben tanımam. Ben öyle gökten inmiş kitap falan kabul etmem. Ben kendi aklıma inanırım. Benim aklım bana der ki ben maymundan geldim. Öyle inandı. Ya. Onun için Batı ilerledi, biz geri kaldık. Onun için biz Batı'ya uyacağız. Batı'ya ayak uyduracağız. Batılaşacağız. Batı gibi batacağız. Dedi. Millet de koşturuyor. Dört nala. Müslümanı da. Müslümanlar, namaz kılanlar, oruç tutan. Niye namaz kılıyorsun? Namaz seni ne yapması gerekir?
Gafletten uyandırması gerekir değil mi ya? Gafil olmayacaksın. Müslümanlığın birinci şartı, İslam'ın birinci şartı eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu demek. Bunu dil ile söyleyip de kalb ile tasdik edip kabul etmektir. Dil ile söyleyip de kalben kabul etmiyorsan münafıklardan yazılırsın. Kıyamet günü hesabın çok ağır olur. Dil ile söyleyeceksin ve hür irade ile kalben onu kabul edeceksin. O zaman sen Müslüman namzeti olursun, İslam kapısından içeri girersin. Girdiğin anda hemen karşında beş vakit namaz kıl derler sana. Yani günde beş vakit Rabbinin huzuruna gel, günahlarını dök. Ya Rabbi ben sabahtan öğlene kadar bu kadar günah işledim, senin huzuruna geldim, tövbe ediyorum ya Rabbi de. Öğlenden ikindiye, ikindide gel, günahını dök. İkindiden akşama, akşama gel, günahını dök. Akşamdan yatsıya, yatsıya gel, günahından temizle. Yat uyu temiz olarak ölürsen cennete girersin. Nerede kaldı bu iman, bu anlayış, hani nerede? Tek tük sağda solda var tabii. Her zaman dediğimiz gibi müstesna kişiler o kaideyi bozmaz. Ulu, yani her taraf şimdi doğusu, batısı, kuzeyi, güneyi artık bir umum yola düşmüş giriyor. Bir girdabın içerisinde son sürat akıyor. Bunun üzerine baktığımız vakit biz o yol, o güzergah üzerinde neler var? Hazreti Musa'ya inandım deyip de çeşit çeşit yetmiş bir fırka Yahudi gruplar onun üzerinde. Hazreti İsa'ya inandım deyip de yetmiş iki fırka ya ayrılmış ya Hristiyan gruplar onun üzerinde. Hazreti Muhammed'e şehadete inandım deyip de yetmiş üç fırkaya bölünüp yetmiş ikisi onun üzerinde. Bunlar hepsi o Hazreti Musa, Hazreti İsa, Hazreti Peygamber Efendimiz'in hadis-i şerifidir ki onlar Yahudiler yetmiş bir fırkaya bölünür. Biri sırat-ı müstakimde olur, diğer yetmişi delalet şaşkınlık cehennem yolu üzerindedir. Hristiyanlar yetmiş iki fırkaya bölünür. Biri hak üzerinde durur, yetmiş biri delalet şaşkınlık yolu üzerindedir. Benim ümmetim yetmiş üç fırkaya bölünür. Biri hak üzerindedir, diğerleri şaşkınlıkta, delalette, cehennem yolunun üzerinde, o güzergahta gidiyor. İşte bakıyoruz o güzergah şimdi o yol üzerinde, yollar iki. Dünyaya giriş yolu bir, dünyadan çıkış yolu iki.
Biri hidayete erdiren, cennete götüren yoldur. O biri delalette götüren, şeytan ile beraber cehenneme götüren yoldur. Hangi yola istersen girsen serbestsin şimdi dünyada. İşte bu insanlık umum olarak o yanlış yola girdi. O yanlış yolda gidiyor. Ey insanlar, bu tarafa dönünüz. <coughs> Allah tövbe ettiğiniz anda oradan size yollar açar ana caddeye geçmek için buraya dönünüz. Yok. Ben tebaş deli gönlüm insanlar. Ben bilirim ayağıyla herkes koşturuyor bir yola. Önündeki rehber, en önde giden rehber peygamber olacak. Değilse hiçbir mahlukat bu yolda yol bulamaz. Yaratılmış olan melaike de bulamaz. Allah'ı sen ne zannettin? Allah'ı sen basite indirdin, aşağılara indirdin de Allah aşağılarda mı zannediyorsun? Allah'ı kendi aklına göre Allah yaptın. Allah ürettin, Allah türettin. Evet. O Allah'tır. O yaradandır. O her şeyi yoktan var edendir. Her şeyin sahibisi O'dur. Bütün emir onun elindedir. Kun feyekun. Ve o emirlerin sırrını da o peygambere açmış. O peygamberi sevdim ben, ona verdim. Sen kimsin? Karışmaya. Sen ona tabi olacaksın. İşte şeytan tabi olmadı, kabul etmedi. Bu kadar senelik yaptığı ibadetler, taatlar, güzel işler hepsi bitti. Asi oldu. Defol buradan. Cehenneme kadar. Atın cennetten dedi. Tekmeleyip attı. Melaike. Hepiniz bir tekme atıp cennetten atın bunu dedi. Cennetten düştü. Cennetten düşen nereye girecek? Cehenneme girer. Onun için Hazreti Adem de yanlış yaptı da kendi yanlış yapmadı. Bu yirmi birinci asrın insanı umum olarak isyanda duruyor. Bütün bu insanlar, geçmiş insanlar, gelecek insanların tohumunu bel kemiğinde taşıyordu o. İşte bu umum yanlışlar o tarafa doğru yönlendi. O tarafa ağırlık geldi de o tarafı ister istemez o tarafta o yanlışı işledi Hazreti Adem. Kendisi değil, biz işledik. İsyankar kullar işledi, asi olanlar işledi. O peygamberin sırrını da taşıyordu. O peygamberin tohumunu, o peygamberin soyundan gelecek olan bütün salihleri, iyi insanları taşıyordu orada o. Onlar o tarafa yönlenmedi. Onlar Hazreti Adem yeryüzüne indiği vakit onlar da Hazreti Adem de asırlarca tövbe etti.
Tövbe ya Rabbi, estağfirullah ya Rabbi, yanlış yaptım ya Rabbi, beni affet ya Rabbi deyip asırlarca ağladı, tövbe istedi, tövbe etti. Sonunda Allah onun tövbesini kabul etti. on Muharrem'de, Muharrem'e giriyoruz. Tövbe günü Allah kabul etti onun tövbesini. Ve onun üzerinde o yolda duranlar selamete girer. O yoldan çıkanlar şeytanın yoluna girer. Öyle olmuş şimdi umum olarak. İşte o gün geldi. Hak ve batıl savaşı var şimdi. Hak ve batıl. Soylular ve soysuzlar savaşı var şimdi. Hüseyniler, soylular savaşı. Peygamber soyluların, hakkı tutup kaldıranların soylarının savaşı ile soysuzların, ifritlerin, zina çocuklarının savaşı var. Bu savaş odur. Onun için her memleketlerde soylu insanlar ve soysuzlar vardır. Onlar bölünüyor şimdi, ayrılıyor. Her milletlerde bu vardır. Onlar bölünüyor, ayrılıyor şimdi. İki kısıma ayrıldı. Soylular ve soysuzlar. Dikkat et. Eğer ki soylulardansa şaşırıp da soysuzlar tarafında durma, seni de kaldıracaklar ortadan. Öyle çok e, iddiada duran insanlar çok. İddia var ama yaptığı işler yanlış, peygambere uymuyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın emir ve yasaklarına uymuyor. Eğer ki o soydansan seni kaldırırlar, kalamazsın orada. Yanlışta durma. Kim istersen ol. Bu söz hem sanadır hem banadır. Yanlışta durursan kaldıracaklar. Ve minallahu tevfik ve hürmetil Habib ve hürmetil Fatiha. Allah şeyhimize sıhhat, afiyet, güç kuvvet versin. Bize de güç kuvvet verip hakkı söylemeyi ve hakkı söyleyip yaşayanlardan eylesin. Kalbimize korku koymasın Habibinin hürmetine. Elimize, ayağımıza, vücudumuza sıhhat, afiyet versin ki bu vermiş olduğu vazifeyi sağlam yapıp bu dünyadan sağlam çıkalım temiz olarak. Amin. Fatiha. Amin.